Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Sadakallâhul azîm. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefî'i zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Ol menba'i bağı belagat, ol mahzenu fazlu saadet, ol andelibi gülzar-ı fesahat, Muhammed Mustafa ra salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakîme sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin ya mu'in. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû la tedhulû buyûten gayra buyûtikum hattâ testa'nisû ve tusellimû alâ ehliha zâlikum hayrun lekum leallekum tezekkerûn. Sadakallâhul azîm. Muhterem müminler, değerli cemaatim, bugünkü cuma dersimizde alâ kaderil imkan Nur suresinin 27 numaralı ayeti çerçevesinde bir ders işlemeye çalışacağız. Rabbim bu kısa süre zarf içerisinde anlatacağım dersimde ben kardeşinize anlatma kolaylığı, siz aziz cemaatime anlatılanları anlamayı ve cümlemize duyduklarımızla, öğrendiklerimizle amel etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Kardeşlerim, İslam tarihinde özellikle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin devrinde bir kavram kitaplarımızda hep geçer, hep konuşuruz onu. Cahiliye diye bir kavramdan bahsederiz. Ama okurken o kavramın sadece o güne mahsus olabileceğini düşünürüz.
Yine insanların azgınlaşıp kıyamete yakın sünnetten, Kur'an'dan, peygamberi metotlardan uzaklaştığında aynı kavramın, aynı dönemin gelebileceğini hiç düşünmüyoruz belki de. Cahiliye dönemi dediğimiz devirde en öne çıkan vasıfları, insanlar birbirlerini tanımazlar. Eğer söz sahibi itibarlı birisi isen senin yapmış olduğun hatanı kimse yüzüne söyleyemez. Çünkü sen söz sahibisin, makam sahibisin, istediğin kuralı, istediğin kanunu geçirebiliyorsun. Günümüze baktığımız zaman da ülkelerin hepsi olmamış olsa da dünya genelinde eğer lobin varsa, eğer gücün varsa senin yapmış olduğun suç birilerinin dilinde suç olmuyor. Senin yaptığın, kusuruma bakmayın sözüm meclisten dışarı, senin yaptığın edepsizlik, edepsizlik olarak kabul edilmiyor. Halbuki Efendimiz din, mezhep, meşrep ayırt etmeden Medine-i Münevvere'de kurmuş olduğu İslam devletinin içerisinde koyduğu kurallar din eksenli değil de insanlık eksenli olduğunu görüyoruz. Bütün insanların hak hukukunu, bütün insanların dokunulmaz haklarını koruyacak nitelikte kurallar vaz ettiğini görüyoruz. Bir insan annesi yüzünden ayıplanamayacağını o öğretiyor bizlere. Bir insan milleti yüzünden annesi babası Habeş'ten gelen bir köle olduğundan ötürü İslam'da itibar gördüğünü görüyoruz biz. Halbuki cahiliye döneminde köle isen çıkabileceğin makam bellidir. Daha doğrusu eğer bir öğün yemek veriliyorsa aç karnına, hani karın tokluğuna çalışıyorsan, birazcık makamın yükseldiğinde iki kişilik yemek elde edebilirsin, onun üzerinde bir makama çıkamazsın. Ama İslam'ın koymuş olduğu sistem, İslam'ın insana yaklaşımı, insanlığın kendi aralarındaki muamelelerde birbirlerine takındığı tavır, görüyoruz ki o Habeşli olan köleyi başka hiçbir Adem'e nasip olmayacak Efendimizin devri saadetlerinde Beytullah'ın üzerine çıkıp onun müezzini olma şerefine çıkaracak insana. Başka hangi din, başka hangi sistem insana bu payeyi verebiliyor?
Kardeşlerim, evet, yaşadığımız çevre içerisinde, toplum içerisinde, aile içerisindeki ilişkilerimizin tamamında İslam'ın kurallar vaz ettiğini görüyoruz. Bazı kurallar vardır ki İslam yaklaşmayın der, dokunmayın der. Bazılarına hüküm vaz etmişiz biz. Onlara farz demişiz, onlara sünnet demişiz, onlara nafile demişiz. Ortalarda kalan bölümleri ise biz ne yapmışız? Bizden önceki yaşayan nesillerin hal ve hareketlerini takip ederek o bölümleri nasıl doldurmuşlarsa bizden sonraki nesle onu aktarmaya çalışmışız. Ve biz buna adab demişiz, biz buna edep demişiz, biz buna ahlak demişiz. Yani İslam'ın koyduğu ölçüler çerçevesinde yaşama biçiminin tamamına biz adab-ı muaşeret kuralları içerisinde yaşama biçimi diyoruz. Bugün insanlık olarak hep ikili yaptığımız konuşmaların içerisinde, hep birbirimize yaptığımız serzenişlerin içerisinde hep şunu derler bizlere: hocam, Kur'an okumayı öğretiyorsunuz, namaz kılmayı öğretiyorsunuz, belki bir takım ezberler öğretiyorsunuz ama gençliğe asıl vermeniz gereken ahlaktır cümlelerini biz çok duyuyoruz. Biz de onlara cevaben şunları söylüyoruz. Ahlak kuralları, edep kuralları yazılı metinlerde ezberletilerek asla ama asla verilmez. Ahlak kurallarının temeli evin içerisindeki yaşayıştan, anne babanın davranışından başlar. Ahlak kuralları evvela evin içerisinde oturacak, ondan sonra konu komşu ilişkilerinde gelişecek, ondan sonra bir toplum olarak aynı ilişkiler eksikleri, kusurları varsa caminin içerisindeki yapılan konuşmalarda zirveye çıkacak. Ama evin içerisinde ahlak kurallarını uygulamazsak, mahallenin içerisinde ahlak kurallarını uygulamayan evladımızı uyarmazsak, sen kim oluyorsun da benim evladımı uyarıyorsun gibi yaptığı, özür diliyorum, ahlaksızlığı biz sahiplenirsek, hoca ağzıyla kuş tutmuş olsa bile, yüzlerce metin ezberletmiş olsa bile, ayetlerde ahlak ile ilgili bütün hükümleri ezberletmiş olsa bile fayda vermeyecektir kardeşlerim.
Bakınız, Rabbimiz Nur suresinin ayeti kerimesinde Efendimizin tahtında bütün Müslümanlara bizim ihmal ettiğimiz ahlak kurallarını nasıl öğretiyor? Ama şunu kavramamız gerekiyor. Ayet-i kerime indiği esnada lütfen ayet-i kerime bana hitap etmiyor mantığıyla ayetleri dinlemeyelim. Kur'an ayetlerini aldığımız zaman asr-ı saadetteki Müslümanların hangi hitap ile nasıl yaklaşmışlar ise biz de aynı şekilde onlara teslim olmadığımız müddetçe kendimizi Allah'ın söylemiş olduğu cümleler ile sınamadığımız müddetçe hayatımızı, aile hayatımızı ona uygun bir şekilde geçirmediğimiz müddetçe, getirmediğimiz müddetçe istediğimiz kademeye, istediğimiz mevkiye çıkamayacağız. Bakınız, Efendimizin tahtında bütün Müslümanlara Rabbimiz nasıl hitap ediyor? Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, la tedhulu buyuten gayra buyutikum. Evlerinizin dışında başka kimselerin evlerine hatta testenisu, izin almadığınız müddetçe sakın ama sakın girmeyiniz. İslam'ın ilk daha çoluk çocuğa öğretmemiz gereken adaplardan, edeplerden bir tanesi. Kendi evimize izin almadan gireriz, kapıyı tıklatmadan girebiliriz. Kendi evimiz, kendi yaşadığımız, kendi özelimiz, kendi mahremimiz var. Ama yabancı kimselerin evlerine izin almadan giremeyiz. Bir de günümüz dünyasına bakıyoruz. Kendi evimizin içerisini bütün insanların görmesi için canlı yayın açıyoruz. O zaman nasıl bir ahlak kuralını, nasıl bir edep kuralını uygulayalım biz? Nasıl anlatalım bu gençlere? Anne, baba hiç mahremiyet gözetmeden evin içerisindeki kıyafetleriyle, evin içerisinde birilerine bakın biz evimizin içerisini ne kadar güzel bir şekilde, oturma odamız ne kadar güzel görsünler diye hiç o mahremiyetine dikkat etmeden bir canlı yayın açıyorsa nasıl ayeti kerimeleri günümüzdeki Müslümanlara uygulayalım? Nasıl uyduralım? Nereden tutsak dağılıyoruz. Oradan korumaya çalışıyoruz. Böyle yapmamıştır diye başka yerden bakıyoruz ki evet o niyetle yaptığını görüyoruz. Hani bazen kendi aramızda kullandığımız cümle var ya, yukarıya tükürsen bıyık, aşağı tükürsen sakal. Kendimizi nasıl bu girdabın içerisinden, bu ucu olmayan girdabın içerisinden Müslümanları nasıl tutup çekeceğimizi bilemiyoruz.
Bir hafta farklı bir konu işlemeye çalışıyoruz. İçimize hoş gelen bir hadiseyi duyuyoruz. Bir hafta sonra onların tamamını alt üst edecek falanca mahallede, falanca köyde bir hadiseyi duyduğumuzda kendimize yine aynı soruyu soruyoruz. Olduğumuz yerde sekiyoruz, Müslümanlar kan kaybediyor diyoruz. İlk kural o. İlk kural evvela eve giriş adabını öğreteceğiz. Başka? Ve tusellimu ala ehliha. Bugün hepimizin ihmal etmiş olduğu, çoluk çocuğumuza hafif görmüş olduğumuz ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eshabına itina ile özen göstermiş olduğu bir özellik var kardeşlerim. Eve girerken evin içerisindeki ev halkına mutlaka Rabbimiz selam vermeyi ihmal etmeyiniz. Zalikum hayrul leküm leallekum tezekkerun. Eğer düşünürseniz Rabbimiz diyor bu sizin için daha hayırlıdır. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kardeşlerim bu ayet-i kerimelerin açıklamasını yaparken şunu görüyoruz. Selam konusundaki tavsiyelerinde Müslüman evinden çıktığı zaman hayatın kısa olduğu bilinciyle yaşıyoruz ya biz. Çıktığımızda acaba dönecek miyiz bilmiyoruz. Bu meçhul. Ömrümüz nerede nihayete erecek bu bizim için meçhul. Evinden çıktığı zaman diyor Allah Resulü, akıllı Müslümanın yapacağı iş ev halkıyla, çoluk çocuğuyla helalleşip çıkmaktır. Onları Allah'a emanet edip çıkmaktır, selam verip çıkmaktır. Evine girdiği esnada evin içerisinde kimse olmamış olsa bile Müslümanın evinde, Kur'an okunan yerde melekler olurlar, mutlaka selam vererek içeriye girmemizi bizlere tavsiye ediyor. Bu İslam'ın kardeşlerim uyguladığı ilk ahlak, ilk edep kuralıdır. Kardeşlerim, yaratılış bakımından, yaratılış biçiminden bakıldığı zaman Allah Celle Celaluhu şu hakikati bizlere söylüyor. Ben sizleri en mükemmel bir şekilde yarattım. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ تَكْوِيمٍ. Andolsun biz insanı en mükemmel bir surette, en mükemmel bir şekilde yarattık. Tertemiz, 0 kilometre. Siyah nokta namına, günah namına, kötülük namına hiçbir şey yok. Ki buna hepimiz şahit oluyoruz. Küçücük bebek dünyaya geldiği zaman annesinin eline verildiğinde, babasının eline verildiğinde fıtraten onun ne kadar temiz olduğunu hissedebiliyoruz. Ne küfretmesini biliyor, ne hakaret etmesini biliyor, ne hasetlik etmesini biliyor, ne kıskançlık etmesini biliyor, hiçbir şey bilmiyor.
Sonra Efendimizin dilinde, sonra bizim tembelliğimizden, bize zor geldiğinden ötürü, o ahlaki ilkeleri biz kendimiz dört dörtlük yaşamadığımızdan ötürü, onunla oynama diyoruz. Ona oyuncağını verme diyoruz. O vermediği için ona verme, hasetliği bizler öğretiyoruz onlara. Edep kurallarını, adab kurallarını bir tarafa iterek kendi egomuza ters düştüğünden ötürü, ailesiyle ters düştüğümüzden ötürü o kötü hasletleri biz onların kalplerine yavaş yavaş nakşetmeye başlıyoruz. Halbuki o Rabbimizin ifadesiyle ahseni takvim üzerine yaratılmıştır. Güzeli kabul edecek, kötünün ne olduğunu bilmeyecek kıvamda Allah Celle Celaluhu tertemiz onları bizlere teslim ediyor. Sonra aradan süreç geçiyor. Aradan 10 yaşına, 9 yaşına imtihanımız katmerleşmeye başladığı esnada sokakta öbürüne hakaret eden, öbürünün annesine küfreden, öbürünün kutsalına küfreden bir delikanlı meydana geliyor, bir hanımefendi meydana geliyor. O zaman soru şu, bunun suçlusu kendisi midir? Yoksa gerektiği anda, gerektiği dönemde tedbir almayan biz anne, baba, toplum mudur? El cevap biziz. Bakınız, kaşında, gözünde küçük bir rahatsızlık çıktığı esnada, vücudunun herhangi bir yerinde küçük bir yağ bezesi çıktığında, doktor doktor dolaşırız da kötü bir haslet olmasın, kötü bir rahatsızlık olmasın bulmaya çalışırız. Ama evladımız hakaret ettiğinde neden hakaret ettiğiyle ilgili hiçbir araştırma yapmıyoruz. Bunun tedbirini almıyoruz. Öbürünün bacısına küfretmiş, bir tedbir almıyoruz. İçki içiyor, tedbir almıyoruz. Gençtir yapar diyoruz. Hiç unutmuyorum. Tarihler 2004-2005, Bulgaristan'da görevliyim. 14 yaşında Muharrem isminde bir delikanlı var. İlkokulu, ortaokul, orta üçü bitirmiş. Oradaki bölgedeki Müslümanlara Bulgarlar öyle bir kültür aşılamışlar ki şu anda bizim bölgemize de gelmeye başladı. İlkokulu bitirdin, haydi bakalım gayrimüslimler gibi mezuniyet töreni. Ortaokulu bitirdin, haydi bakalım onlar gibi eğleneceksin, mezuniyet töreni. Liseyi bitirdin, mezuniyet töreni. Anaokulunu bitirdin, mezuniyet töreni. Bitmiyor bu mezuniyet törenleri. Artık anne baba mezuniyet yapa yapa çocuğunun mesleğe gittiğini göremiyor. Orada da 13 yaşında, 14 yaşında Muharrem isimli bizim bir öğrencimiz, bir talebemiz mezuniyet törenine gidecek. Ama Daha öncesinden hocaları bir araştırma yapılıyor. 13 yaşındaki çocuklara içki sunuluyor. Mezun olmuşlar diye içkiler patlatacaklar. Hiç yanlarında yetişkin namına, öğretmen namına hiçbir şey yok. Bazıları içkiyi içiyorlar. 13 yaşında içkiye alkolik hale gelecek duruma geliyorlar. Hocası müsaade etmemiş. Gitmene müsaade etmiyorum. Sen Kur'an talebesisin, yapma. Gecenin 12'sinde izinsiz bir şekilde kaçtığını görünce annesine babasına telefon ediyor. Manzaraya şahit oluyorum. Hocasıyla babanın konuşmasına şahit oluyorum. 12.30 gibi babası hocasının yanına geldi. Bir şeyler yapmasını istiyor. Git evladını o zararlı yerden çekip al, kurtar. Bugün ona el atmazsan, bugün ona sahip çıkmazsan, o kötülüğün içerisinde bırakırsan evladın sahipsiz kalacak. Bundan sonraki dönemde evladını kurtaramayacaksın diyor. Baba, hocam diyor, çok yorgunum. Çok yorgunum, bana istirahat edeceğim bir yer verir misin diyor. İkinci cümlesi de onlar gençtir, yapsınlar, ileride yapmasınlar. Bitti. Sen hangi kuralı öğretmeye çalışırsan çalış, hangi adab ilkesinden bahsedersen bahset, anne baba zamanında maddi rahatsızlığına üzüldüğü gibi manevi bir rahatsızlığa, içkiye müptela olduğunda, kumara müptela olduğunda, namazsızlık hastalığına müptela olduğunda, onun tedavisiyle ilgili mücadele etmediği müddetçe, onu maddi rahatsızlık gibi büyük bir rahatsızlık kabul etmediği müddetçe ahlak kurallarımız, edep kurallarımız, adab-ı muaşeret kurallarımız dediğimiz onların oturması mümkün değildir kardeşlerim. Bu bir bütündür. Bir bütündür. 8 ay, 9 ay okula gitti, bir dersten sınıfta kaldı diye paramparça oluyoruz. Gecemi gündüzüme kattım, sabahın 5'inde işe çıkıyorum, söylemediğimiz söz kalmıyor. 5 vakit namazın 5'ini terk ediyor, öyle bir cümle sarf etmiyorsun delikanlı. Hani senin baba yiğitliğini göreyim? Cumalara gitmeyen evladına bir şey söylemiyor. Eğlence eğlence insanları davet edip de içki sunan evladına hiçbir söz söylemiyorsun sen. Nasıl adab-ı muaşeret kuralları bu toplumun içerisinde yer edinecek? Bu İslam caminin içerisinde anlatılsın diye gönderilmiş değildir. Bu İslam'ı caminin içerisinde benim yaşantım, yaşam biçimim buna göre olacaktır demediğimiz müddetçe toplum içerisinde ilerleyemeyiz kardeşlerim. Ben her hafta geleceğim, aynı şeyleri duymaya devam edeceksiniz. Hep aynı serzenişlerden bahsedeceğim. İçimizin bir yerinde evet bir nokta var. Bizleri vicdanen rahatsız eden, iyi ki vicdanımız var.
Bu vicdanımızı harekete getirmediğimiz müddetçe, dilimiz ile söz söylemediğimiz müddetçe, yapılanlardan rahatsız oluyorum yapmayın demediğimiz müddetçe, onunla ilgili elimizde bir şey yapmadığımız müddetçe toplumun ayağa kalkmasını, düzelmesini beklemek beyhudedir. Rabbim uyanmayı nasip eylesin. Rabbim Kur'an ve sünnet çerçevesinde bir hayat nizamı evvela kendi evlerimizde, ondan sonra beldemizde, bölgemizde oturtmayı bizlere nasip ve müyesser eylesin. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.